Antik Roma'nın kuruluş efsanesi, Romulus ve Remus'un hikayesi, Roma kültürünün ve kimliğinin temel taşlarından biridir. Bu efsanede, Mars'ın merkezi bir rolü bulunur ve bu rol, Roma'nın askeri güce ve fatih ruhuna verdiği önemi açıkça gösterir. Roma panteonundaki diğer önemli tanrılardan biri olan Jüpiter ise, tanrıların kralı ve Roma devletinin koruyucusu olarak daha geniş bir dini ve siyasi öneme sahipti. Mars'ın Romulus ve Remus efsanesindeki yeri. Antik Roma mitolojisine göre, Mars, savaş tanrısı olmasının yanı sıra, Romalıların soyundan geldiği kabul edilen önemli bir figürdür. Bu nedenle Romalılar kendilerini Mars'ın oğulları olarak görmüşlerdir. Mars, Romulus ve Remus efsanesinde de kilit bir figür olarak karşımıza çıkar. Efsaneye göre, Alba Longa kralı Numitor'un kızı Rhea Silvia, Vesta rahibesi olmasına rağmen, Mars tarafından tecavüze uğrar ve ikizler Romulus ile Remus'u dünyaya getirir. Rhea Silvia'nın amcası olan Amulius, Numitor'u tahttan indirmiş ve ikizlerin doğumuyla kendi iktidarının tehdit altında olduğunu düşünmüştür. Bu yüzden, ikiz bebeklerin Tiber nehrine atılmasını emreder. Ancak kaderin cilvesiyle, bebekler nehirde sürüklenerek güvenli bir yere ulaşır ve efsanevi bir dişi kurt, Lupa Capitolina, tarafından bulunur ve emzirilir. Daha sonra bir çoban olan Faustulus tarafından bulunarak büyütülürler. Bu noktada Mars'ın babalık rolü, efsaneye ilahi bir meşruiyet ve güç katmaktadır. Savaş tanrısının soyundan gelmek, Romulus ve Remus'a doğuştan bir liderlik vasfı ve askeri yetenek atfeder. Onların hayatta kalmaları ve büyümeleri, tanrısal bir himayenin göstergesi olarak kabul edilir. Bu durum, Roma halkının kendi kökenlerini ilahi bir güce dayandırmasını ve bu gücü, fetih ve askeri başarılarıyla özdeşleştirmesini sağlamıştır. Roma'nın kuruluşundaki Mars'ın rolü. Romulus ve Remus büyüdüklerinde, soylu kökenlerini öğrenir ve Alba Longa'ya geri dönerek Amulius'u tahttan indirip dedeleri Numitor'u yeniden kral yaparlar. Daha sonra kendi şehirlerini kurmaya karar verirler. Bu şehir, dişi kurt tarafından bulundukları ve emzirildikleri yer olan Palatin Tepesi'nde kurulacaktır. Ancak şehrin nerede kurulacağı ve kimin kral olacağı konusunda aralarında bir anlaşmazlık çıkar. Bu anlaşmazlığı çözmek için kuşların uçuşlarını gözlemleyerek tanrılardan işaret, auspicium, almaya karar verirler. Remus altı akbaba görürken, Romulus on iki akbaba görür. Bu durum, Romulus'un tanrıların daha fazla lütfunu kazandığına dair bir işaret olarak yorumlanır.
Şehrin surlarının inşası sırasında, Remus, Romulus'un inşa ettiği surların üzerinden atlayarak alay eder. Bu eylem, o dönemde kutsal kabul edilen surlara saygısızlık olarak görülür. Romulus, öfkesine kapılarak Remus'u öldürür. Bazı anlatımlarda Romulus'un Remus'u kendi elleriyle öldürdüğü, bazılarında ise bir takipçisi tarafından öldürüldüğü belirtilir. Bu trajik olay, Roma'nın kuruluşunun kanla mühürlendiğini ve gücün bedelini vurgular. Romulus, kardeşini öldürdükten sonra şehre kendi adını verir, Roma. Mars'ın bu kuruluştaki rolü, sadece Romulus'un babası olmasıyla sınırlı değildir. Aynı zamanda, Romulus'un saldırgan ve kararlı karakterini, savaşçı ruhunu da temsil eder. Remus'un ölümü, Roma'nın askeri disiplini ve otoriteye verdiği önemin bir yansımasıdır. Şehrin adı Roma'nın, Romulus'tan geldiği kabul edilse de, Mars'ın soyundan gelme olgusu, şehrin savaşçı kimliğinin ve fetihçi politikasının kutsal bir temele oturtulmasına yardımcı olmuştur. Romalılar, Mars'ın kendilerine bahşettiği güce inanarak, Roma'nın dünya üzerindeki hakimiyetini bir ilahi takdir olarak görmüşlerdir. Antik Roma dini ve Mars'ın konumu. Antik Roma dini, başlangıçta tarım ve doğa olaylarıyla ilişkili ruhlara, numina, tapınma üzerine kuruluydu. Zamanla, Etrüsk ve özellikle Yunan kültürüyle etkileşimler sonucu, Roma Panteonu Yunan tanrılarının Roma karşılıklarıyla zenginleşti ve antropomorfik, insan biçimli, tanrılar ön plana çıktı. Bu süreçte Mars, Yunan mitolojisindeki savaş tanrısı Ares ile özdeşleştirilse de, Roma'daki konumu Ares'ten çok daha saygın ve önemliydi. Mars, Romalılar için sadece bir savaş tanrısı değil, aynı zamanda tarımın ve toprağın korunmasıyla da ilişkilendirilen eski bir İtalik tanrıydı. Mart ayı, adını Mars'tan alır ve bu ay, hem askeri seferlerin başlangıcı hem de tarımsal faaliyetlerin canlandığı dönemdi. Romalılar, savaş öncesinde Mars'a kurbanlar sunar, zaferler için ona şükrederlerdi. Onun tapınakları, Roma'nın farklı yerlerinde bulunurdu ve özellikle Campus Martius, Mars alanı adı verilen bölge, askeri eğitimler ve geçit törenleri için kullanılırdı. Mars'ın onuruna düzenlenen festivaller ve ritüeller, Roma'nın askeri gücünü ve halkının savaşçı ruhunu pekiştirirdi. Antik Roma dini ve Jüpiter'in konumu. Jüpiter, Latince Iuppiter, Antik Roma panteonunun en yüce ve en güçlü tanrısıydı. Yunan mitolojisindeki Zeus'un Roma karşılığıydı. Jüpiter, gök gürültüsü, şimşek, fırtına ve gökyüzünün tanrısıydı. Aynı zamanda Roma devletinin, yasalarının ve düzeninin koruyucusu olarak kabul edilirdi. Jüpiter'in tam adı genellikle Jüpiter Optimus Maximus olarak anılırdı ki bu, en iyi ve en büyük Jüpiter anlamına geliyordu.
Jüpiter, Roma Kapitol tepesinde, Juno, eşinin ve koruyucu tanrıçası ve Minerva, bilgelik ve savaş tanrıçası, kızı ile birlikte üçlü bir kutsal alan olan Kapitol üçlüsünün merkezi figürüydü. Bu üçlü, Roma devletinin en önemli dini odağını oluşturuyordu. Devletin resmi törenleri, antlaşmaların imzalanması, savaş ilanları ve zafer geçit törenleri, Triumphus, genellikle Jüpiter'e adanmış tapınaklarda veya onun huzurunda gerçekleştirilirdi. Jüpiter, Roma'nın kaderini yönlendiren, kralları ve generalleri koruyan, onlara zaferler bahşeden bir tanrı olarak görülüyordu. Roma Senatosu, önemli kararlar almadan veya savaşa girmeden önce Jüpiter'in lütfunu kazanmak için kurbanlar sunar ve kehanetlere başvururdu. Jüpiter'in iradesi, Roma'nın gücünün ve sürekliliğinin temelini oluşturuyordu. O, yeminlerin ve anlaşmaların da patronu olup, yalancı şahitlerin cezalandırıcısıydı. Dolayısıyla Jüpiter, Roma dini ve siyasi yaşamının ayrılmaz bir parçasıydı. Roma dininin evrimi ve tanrılar arasındaki ilişkiler. Roma dini, zamanla farklı kültürlerden etkilenerek ve kendi iç dinamikleriyle gelişmiştir. Başlangıçtaki tarım tabanlı inanışlardan, daha sonra Etrüskler ve özellikle Yunanlarla olan etkileşimler sonucunda daha organize bir panteon ve karmaşık bir mitolojiye bürünmüştür. Mars ve Jüpiter gibi tanrılar, Roma dini ve mitolojisinde farklı ama tamamlayıcı roller üstlenmişlerdir. Jüpiter, Roma devletinin ve evrensel düzenin yüce temsilcisiyken, Mars Roma'nın askeri gücünü, saldırganlığını ve fetihçi ruhunu simgeliyordu. Romalılar için bu iki tanrı, Roma'nın hem iç düzenini hem de dış gücünü sağlayan temel direklerdi. Jüpiter'in gökyüzü ve şimşekle olan bağlantısı, onun evrensel bir güce sahip olduğunu gösterirken, Mars'ın savaşçı doğası, Roma'nın askeri başarılarının kaynağı olarak görülüyordu. Bu tanrıların sadece dini figürler olmadığı, aynı zamanda Roma toplumunun değerlerini ve ideallerini de yansıttığı unutulmamalıdır. Mars, cesaret, disiplin ve savaşta zafer arayışını temsil ederken, Jüpiter adalet, düzen ve devlete sadakati simgeliyordu. Bu değerler, Antik Roma'nın hem iç yapılanmasında hem de dış politikasında belirleyici olmuştur. Özetle, Mars'ın Romulus ve Remus efsanesindeki babalık rolü, Roma'nın kuruluşuna ilahi bir temel sağlamış ve şehrin savaşçı kimliğini vurgulamıştır. Jüpiter ise Roma devletinin ve dininin en yüce figürü olarak, şehrin düzenini, yasalarını ve genel refahını koruyan tanrıydı. Bu iki tanrı, Roma'nın hem mitolojik kökenlerinde hem de günlük dini yaşamında kilit rol oynamışlardır.